Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün iyi saldırılar videosuyla devam edeceğiz arkadaşlar. Yakında klan savaşları da gelecek. Şu an arkadaşlar klanımızda birinin çok güzel bir saldırısı var gerçekten. Bayağı güzel. Tamam diyelim. Ve şurada efsanenin yaptığı bir saldırı var arkadaşlar. yüzde elliye beş kupa da almış. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi toplayıcıların hepsi on birinci seviye ve içlerinin hepsi de dolu. Kara iksir de var ama kara iksir o kadar fazla değil. altı yüz üç bin altın, altı yüz yetmiş sekiz bin iksir, sekiz yüz elli beşte kara iksir var arkadaşlar. Şu an saldırı efsane sadece okçusu var, bir tane beşinci seviye barbakalı var. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde alıyor ama hepsini alamıyor çünkü biraz da ganimetin bir kısmı da depolarda var. Gördüğünüz gibi depolarda var ama depolarda çok fazla yok. Evet alıyor şu anda. Kara iksir alıyor mu? Kara iksir de alıyor diye hatırlıyorum. Evet, kara iksir de almaya çalışıyor şu anda. Şurada bir tane kalmış. Onu alacaktır. Burada altın madeni kalmış. Şurada köy binası var. Köy binası da dışarıda. Evet, devam ediyor şu anda efsane saldırısına. Buralarda okçu bırakarak alacaktır. Buradakini halletmiş çalışıyor. Evet, burayı da alıyor. Hepsi on birinci seviye olduğu için arkadaşlar bayağı fazla ganimet gelmiş efsaneye. Evet, burayı da halletti ve son olarak bir bu kaldı. Bir de şurada bir kaldı. Amacı yüzde elliye gelerek kupa kazanmak herhalde. Bunu almamış. Evet, almamış onu. Niye almadığını anlayamadım. Ama almamış. Alsaydı belki dört yüz elli bin olurdu. Evet. Ve buradan bir yılda tamamlamış arkadaşlar ama gerçekten çok güzel bir saldırı olmuş. dört yüz dokuz bin altın, dört yüz elli bin iksir, altı yüz otuza kara iksir almış. Oradaki son şeyi de alsaydı belki buradaki altın madenini de alsaydı daha büyük meblağa ulaşabilirdi ama gerçekten de şimdi bile güzel meblağa ulaşmış. Bu böyle çeklerim bundan ibaret. Lütfen aşağıdaki beğenide beğenmeyi unutmayın. Tıklayın, bunları gerçekten ciddiye alıyorum. Yorumunuz falan olursa yorumlar kısmı kullanabilirsiniz. Herkese iyi günler.